Katlı otoparkla ilgili çok büyük sorunlarımız var. Yani bunu Ereğli dışına taşımaya çalışıyorlar. Neymiş? Efendim trafiği köy minibüsleri engelliyormuş. Valla karar alınmış herhalde. Biz bunu yargıya taşıdık. İdare Mahkemesi dava açtı. Bu konuda sizden de destek bekliyoruz başkanım. Sizi mağdur etmeyeceğiz, mağdur etmeyeceğiz. Meclis üyesi Anıl Bey bize o konuda çok büyük sahip çıktı. Red oyu verdi. O da hatta söyledi yani. Dedi ki bu 400 tane köy minibüsünü nereye vereceksiniz? Bir yer gösterin de biz de neye evet oy verdiğimizi, neye red oy verdiğimiz belli olsun dedi. Vereceğiz diyor. Sadece vereceğiz. Bir yol diyor cumartesi pazarı. Bir yol diyor sanayinin oradaki hayvan pazarı diyor. Yani kesin bir yerimiz yok. Yani çok demiyor yani.
Yani kesin şuraya vereceğiz yani şurada öyle bir şey yok yani. Sadece mağdur olmayacağımızı söylüyor yani. Başka bir şey yok.
Daha önceden zaten biz bundan 15 sene önce otopark yapılmadan önce zaten oradaydık yani. Çamurun içinden kalkıyorduk. Hayvan pazarına verdiğini düşünsene, orada biz gene çamurda kalkacağız.
İlçe başkanı değildim ben o zamanlar.
Evet. Değil.
İmar komisyonundaydım ve çıkıp konuşanlardan da bir tanesi bendim. Şimdi otopark, köy otobüslerinin kaldırılacağı yer için bizim evet deyişimizin içerisinde bir de şerh var yalnız. Şunlar şunlar yapılmak kaydıyla evet diye. Yani sizin sorununuz bizim tarafımızdan Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu şeye taşındı, komisyona taşındı. Bu komisyonda sizin mağdur edileceğinizi ve alternatif olarak verilen ring sisteminin trafiği daha çok karıştıracağı bizzat benim tarafımdan söylendi. Şimdi sizin önünüzdeki iki tane şey var. Bir tanesi size gösterilmeyen bir yer var. Yani otobüsün nereden kaldırılacağına dair bir bilginiz yok. İkincisi size alternatif olarak sunulan bir ring sistemi var, değil mi?
Evet.
İkincisi yer konusunda bir yer gösterilmesi konusunda belediye başkanından bir söz almıştık. Ben orayı izah edeceğim demiştik. Ama oradaki konuşmamı dinlediyseniz bu her seferinde izah edilecek, izah edilecek tarzında bir şekilde geldi. Ve son mecliste de yer gösterilmedi. Yine sizi mağdur etmeyeceğiz tarzında bir cümle söylendi. Şimdi Sizin ben sıkıntınızı biliyorum ve çok da iyi anlıyorum. İkincisi ise aktarmaydı. Yani sizin dışarıya, şehrin dışarısında bir yere alınıp oradan başka bir araçla şehrin içerisine alınması. Yani Kel Hasan, ha Hasan Kel.
Evet.
O otobüs içeri girmeyecek, öbür otobüs girecek. Yani bu bir şey fark etmeyecek. Ve bunun ikinci kötü noktası ise bu bir maliyet. Bu köylüye bir maliyet. Köylü ücret ödeyecek, Devrek yol ayrımı ya da herhangi gösterilen herhangi bir yere gelecek. İkinci bir ücret ödeyecek, şehir merkezine gelecek. Aynı ikinci ücreti tekrar ödeyecek ve geri dönecek. Yani iki defa ödeyeceği ücret haricinde dört defa ücret ödeyecek. Diğer seçenek ise, size sunulan diğer seçenek ise bu aktarmanın ve ya da size gösterilen yer konusundaki tam ortadaki bir yer konuşuluyor. Neresi konuşuluyor? Cumartesi pazarı, sosyete pazarının olduğu, Cumartesi pazarının kurulduğu yer söyleniyor. Şimdi burası daha da kötü. Niye? Buraya ulaşım yok. İnsanlara iki tane alternatif kalıyor. Ya taksiye binecekler oraya ulaşmak için ya da çarşı merkezinden yürüyecekler. Çarşı merkezinden yürüme çok da kolay bir şey değil. İnsanlar çarşıya niye geliyorlar?
Yürüyemezler başkanım, mümkün değil. Elinde çantalar, elinde.
Çarşıya niye geliyorlar? Yani bir kere kamusal işleri halletmek için geliyorlar. İkincisi alışveriş yapmak için geliyorlar. Alışverişiyle çarşıdan cumartesi pazarının kurulduğu yere yürümek hayal. Belediyenin acil olarak size bir yer göstermesi gerekiyor. Bu göstereceği yerin de sizin vereceğiniz, tamam mı, donelerle olması gerekiyor. Yani bu ne demek? Sizin neye ihtiyacınızın olduğunu, kaç otobüs olduğunu, kaç minibüs olduğunu, ne kadar yolcu taşıdığınızın, bu verilerin acilen verilmesi gerekiyor. Biz komisyonda bu verilere göre hareket edilip edilmediğini sorduk. Bu verilere göre hazırlanıyor bazı şeyler dendi bize. Bu veriler size sorulmadan, sizden alınmadan bir planlama yapılması yanlış bir şey. Biz bu konuda bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Ama ve lakin sizin bu zamana kadar sessiz kalmamanız da gerekiyordu. Yani sizin de fire vermemeniz gerekiyor. Çünkü bu otobüsler, bu minibüsler sizin. Bu şehir hepimizin. Bu köyler de hepimizin. Bunu hep birlikte çözmemiz gerekiyor. Bize burada da hatta belediyenin öncülük etmesi gerekiyor aslında bu çözümü yapmak için. Bu yüzden yani bunun çözümü için yarın imar komisyonum var. Bunu tekrar komisyona taşıyacağım. Sizlerin mağduriyeti konusunda tekrar bir şeyler yapılabilir mi diye yerel yönetimle de görüşeceğim. Ama şöyle de bir şey var.
Sizin bu konunun takipçisi olduğunu biliyorum. Herhalde bir dava açtınız, bir şey açtınız.
Evet.
Bir dava açtınız, yıkıma karşısınız. Bu yıkımın karşılığında da siz oraya bir ücret ödüyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir de bir mevzu bahis olan bir yer daha var. Uzakta bir yer daha var. Kaynarca'daki yer mi var? Bir yer daha var. Bunu da dile getirmeniz gerekiyor. Siz bunu dile getirmezseniz biz getireceğiz. Ya bu konuda bu köy, bu kent, bu şehir bizim. Bu şehirde kimsenin mağdur edilmemesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz elimizden geleni yaparız.